Arkadaşlar bugün sekiz Mart iki bin yirmi üç Hatay'da yardım dağıtmaya devam ediyoruz. Ve şu anda sabahın erken saatlerinde çıktık. Muhammed bu arada İskenderun'dan geldi. Sağ olsun Muhammed çalışıyor. yirmi dört saat nöbet tutuyor. Sonraki izin gününde de geliyor benimle çalışıyor. Allah razı olsun kendisinden. E, ve şimdi de altmış beş kilometre ilerideki Altınözü'nün e, Hacıpaşa köyüne gidiyoruz. E, bununla ilgili şöyle bir e, durumu anlatayım. Instagram'dan bana bir hanımefendi yazdı. Biz burada e, uzak olduğumuz için çok fazla yardım gelmiyor dedi. Suya da ihtiyacımız var dedi. Evet, e, suya ihtiyacı oluyor insanların çünkü çok hızlı bitiyor su. Hatay'da su yok diyenler yanlış söylüyor. Çünkü e, çok sayıda su var burada. Kamyonlar dolusu, tırlar dolusu su var. Ama hızlı biten bir şey olduğu için hemen e, kendilerine ulaşmayınca insanlar böyle şikayette bulunuyor olabilirler. Mesela bizim depodan günde beş tır dağıtım yapılıyor. E, bizim depo da yani büyük depolardan bir tanesi değil, orta boyda bir depo. E, daha büyük depolar var. Çok sayıda depo var. Her bir depodan böyle bir e, miktarda su çıkmış olsa bile yani günlük beş tır bizim depodan çıkıyor. E, belki elli yüz tır her gün dağıtılıyor. Su geliyor da çünkü beş tır dağıtıyorsak on tır geliyor. E, zaten depomuzda e, yaklaşık beş tırlıkta bir stoğumuz var. Devam ediyor. E, biz de şimdi hem su hem de gıda, işte hijyen malzemeleri e, falan götürüyoruz. İnşallah altmış beş kilometre sonra bunları teslim etmiş olacağız.